Merhabalar herkese. Avrupa Şampiyonası'nda 3. tur karşılaşmaları bugün oynandı. Ben de bu karşılaşmalardan bir tanesiyle sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda Yannis Kalogeris var. Uluslararası usta kendisi. Siyah taşlarda ise 13 yaşındaki büyük ustamız Yağız Kaan Erdoğmuş oynuyor. Bakalım 90 dakika artı 30 saniyelik tempoda neler yaşanmış. E4'te başlamış Kalogeris. E5, at F3, at C6, fil B5'te İspanyol açılışı. A6 ile fil A4'e kovuluyor. At G E7 ile buradaki atı desteklerken Kozyo savunmasını tercih etmiş Yağız Kaan. At C3 ile devam etmiş yoluna Kalogeris. At G6 ile birlikte E5 desteklenirken A3 hamlesi geliyor şimdi rakipten. Fil C5'e gelişilince D3, D6, fil G5 ile vezir istenince de F6 hamlesini tercih etmiş burada Yağız Kaan. Fil E3'e dönülüyor. Bu filler kırışıldıktan sonra fil D6 oynandı ve rakip D4 ile birlikte merkeze bir piyon daha yerleştirdi ve istek tabii ki D5 ile birlikte çatal atmak. Burada Yağız Kaan'ın hamlesi B5 ile birlikte fili istemek olmuş. Şimdi fil geriye dönerse fil çarpı B3, C çarpı B3 ile rakibin oradaki piyon yapısı birazcık bozulacak. Rakipse burada fil çarpı B5 ile yanıt vermiş bu hamleye. A çarpı B5'ten sonra ise tabii ki bir alet feda etti ama buradan geri alacak o aletini Kalogeris ve fil D7 hamlesiyle kaçmış şimdi filini tahtada tutmak istiyor Yağız Kaan. D çarpı C6, fil çarpı C6'dan sonra şunu söyleyebiliriz ki yarımşar saate yakın süreler var iki tarafta da ve siyahlar daha iyi bir iş çıkardı açılıştan. Piyon yapısı olarak daha derli toplu görünüyor ve C6'daki filin de iyi olduğunu söylemem lazım. Yağız Kaan burada açılıştan iyi bir şekilde çıktı. Rakibin fil çarpı B5 hamlesi iyi bir plan değildi. Kalan piyon yapısına baktığımızda kısa rokla devam etmiş Kalogeris. Vezir D7 hamlesinden sonra vezir D3 gelişiliyor. Diğer tarafta Yağız Kaan kısa rok atarken rakip burada kale F2 oynuyor. Kale F2'den sonra aslında kaleleri dublelemek istediği açık burada beyaz taşların ama siyahların daha iyi konumda ulaşabileceği bir tane devam yolu varmış. O da B4. Şimdi B4 hamlesinden sonra A çarpı B4 alınamıyor. Arkada A1'deki kale boşta ve at D5 hamlesi gelirse de B çarpı A3. Bunların hepsi tek hamleler. Kale çarpı A3, kale çarpı A3, vezir çarpı A3. Yani siyahlar adına tek hamleler üstünlüğün devam etmesi için. Fil çarpı D5, E çarpı D5 ve vezir B5 yolunda siyahlar üstünlüğünü biraz daha fazla devam ettirebiliyormuş. Yani yaklaşık bir piyona yakın bir üstünlük var burada. İşte buraya saldırılar var. B2'ye doğru bakışlar var ve siyahların daha aktif bir konumu olabilirmiş ama Yağız Kaan burada B4 yerine diğer kanattan, şah kanadından oynamayı tercih ediyor ve oyunun kırılma anlarından bir tanesi. Çünkü önemli bir karar veriliyor burada F5'le. F5'in ardından E çarpı F5. Tabi böyle bir sürüş yok zaten, yeterli savunma var. Bir de artı G6'daki at da istekte. Kale çarpı F5 alındıktan sonra E4 sürüşü geldi ve kale isteniyor ama karşılığında Yağız Kaan burada at F4 ile birlikte vezirini istiyor rakibin. Rakibin veziri kaçması lazım. Vezir E3'e kaçınca şimdi Yağız Kaan'ın kalesini F6'ya kaçtığını görüyoruz. Kale A F1 ile Kalogeris sonunda kalelerini F hattında dublelemeyi başardı ama şah kanadına Kim daha iyi dönebildi derseniz vezir G4 hamlesiyle birlikte şimdi Yağız Kaan'ın şah kanadında daha fazla söz sahibi olduğunu görüyoruz ve at H3 hamlesi var. Şah kale çatalı atmak istiyor G2 piyonu açmazda olduğu için. Bu yüzden rakip atını E1'e dönmüş. Şimdi iki kalesinin hattını açmış durumda ama at H3'ü de engellemiş durumda. Çünkü vezir artık H3'teki kareyi savunmuş durumda. Kale AF8'de Yağız Kaan da kalesini dublelerken H3 sürüşü geliyor burada Kalogeris'ten. Ver diyor veziri. Vezir G6 karesine dönüyor ve vezir G6 karesine dönünce de şah H2 ile artık bu açmazda kalmak istemiyor. Bu G hattında kalmak istemiyor rakip. Burada vezir H6 ile birlikte hala şah kanadındaki baskılarını sürdürmek istediğini görüyoruz Yağız Kaan Erdoğmuş'un. At D3, bu atı sökmek istiyor rakip ama bu at sökülürse yerine benim piyonum gelsin diyor Yağız Kaan ve G5 oynayarak o atı destekliyor. Tabii ki G hattı açılırsa bu sefer yine beyazlar şah kanadında problemler yaşayabilir. At B4 hamlesi geliyor burada Kalogeris'ten. C6'daki file baskı yaptı ama o fili tabii ki Yağız Kaan vermeyecek ve dikkat ederseniz şu anda Yağız Kaan topla, tüfekle şah kanadına saldırıyor. İki kalemiz F hattında ve herkes H3'e doğru bir saldırı gerçekleştiriyor. Doğru konumu, doğru baskıları daha fazla bir şekilde yaratmak isteyecek. Birazdan G piyonu da bu baskılara katılmak isteyecek. Vezir G3 Kalogeris savunmaya dönmek istiyor ama burada öncelikle bir C6 var. At D5 hamlesini engelledi rakibinde ve devamında da at D1 ile birlikte şimdi dönmeye çalışıyor rakip. Yani tahtaya şu anda bakıldığında siyah bütün taşlar şah kanadına doğru hücum ederken beyazların iki atının ne yaptığı konusu açıkçası birazcık belli olmayan bir şey. Yani baskı yapmıştı vezir kanadından ama şu anda bütün olay şah kanadına dönmüşken at D1 ile birlikte o atını E3 karesinden oyuna katmak isteyecek ve G4, F5 gibi karelere bakmak isteyecek burada Kalogeris ama biraz geç kalmış olabilir. Bu geç kalmışlığı da hemen G4 ile birlikte cezalandırmak istiyor Yağız Kaan. Şimdi G4 hamlesinden sonra tahtaya bakıldığında aslında H3'e bir baskı yapmıyor gibi, sebebi vezirin G piyonunu açmazı almış durumda olması. At E3'te oynanıyor. G4 piyonuna artık bir saldırı geliyor diyebilirim. Çünkü atla beraber G4 saldırısı kale G6 ile birlikte savunuluyor. Burada şah 8 hamlesi biraz daha iyi bir hamleymiş bilgisayara göre. Fakat kale G6'da gayet iyi bir hamle gördüğünüz gibi. Şah 8'den sonra hani sen G piyonunu alabilir misin? Orada G hattının açıldıktan sonraki taktik temalar yine siyahların işine geliyordu çünkü. H4 oynuyor. Rakip hatların açılmasına izin veremez. O hatlar açıldıkça beyaz şah iyice zayıflamış kalacak. Bu yüzden H4 oynuyor ama H4 piyonunu şu anda sadece vezir tutabiliyor. Bu bir dert değil mi? Aynen öyle. Bu bir dert. Kale G5 hamlesi geliyor. H4 piyonu açmaz da bu kale H5 karesine gelerek H4'ü almak isteyecek ve beyaz olabildiğince sıkışık bir pozisyonda sadece yani Şah kanadı çok sıkışık, farkındayım. Biz de atımızı oynatamıyoruz kale F8 gibi seçeneklerden dolayı ve burada Kalogeris at F5 oynuyor. Diyor ki ben veziri istiyorum kardeşim. Veziri verecek misin? Vermeyeceğiz. Fil çarpı F5 alıyoruz. E çarpı F5'ten sonra ise şimdi beyaz vezir biraz daha rahatladı ve aslında bu çapraza bakan fil atla birlikte değişilmiş oldu. Fakat ana plan devam ediyor. Kale H5 ile birlikte H4'e saldırı devam ediyor. Yağız Kaan şah kanadını işledi, işledi ve en sonunda H4'teki piyonu düşürmeye başardı gibi görünmekte. Kale, vezir çarpı G4 yok mu yani? Bu adam niye vezir çarpı G4 almıyor? Bedava piyon. Vezir çarpı G4 alması bir şey değiştirmeyecek. Şah 8 var. Ardından kale G8 gibi seçeneklerle gelecek. Bu yüzden büyük bir problem altında tabii ki. Hatta burada G3 ile birlikte desteklesin. Kale G8. Şimdi vezirin kaçması lazım. Asıl problem de bu. Vezir buraya kaçamıyor. Boşta buraya kaçabilir eğer savunmaya devam etmek istiyorsa bir şekilde, ama buradaki problem kale çarpı H4'te gelecek. Kale çarpı H4'ten sonra eğer şah geriye giderse kale çarpı G3, çünkü alırsanız mat var. Eğer bu kale alınırsa da vezir çarpı H4'ten sonra beyazların bir anda mat olduğunu göreceğiz. Bu yüzden dikkatli olması lazım hala beyazların. Beyazlar da diyor ki H4'ü daha düzgün bir şekilde savunmak adına bir şeyler yapmalıyım ve G hattını da açmamalıyım. Yani vezir çarpı G4 almamalıyım. Vezir B3 ile birlikte şah çekmiş burada Kalogeris. Şah 8 çok rahat, çok profesyonel. Şah 8 kaçıldıktan sonra G3, H4 korundu. F4 istendi ve yani bu pozisyondan çıktı mı gerçekten Kalogeris, hem de veziri ve atı savunmaya yardım bile etmiyorken, uzakta olduğu için yardım etmiyor diyelim şimdilik. Ve işte Yağız Kaan o işlediği hamlelerin sonucunu aynı biraz önce gösterdiğim varyanttaki gibi getirmeyi başarıyor. Kale çarpı H4, dikkat ederseniz 9 saniyesi kala yapmış hamleyi, 39 saniyeye çıkmıştı Yağız Kaan ve şimdi de 18 saniyesi kala kale çarpı H4 fedasını patlatıyor. Yağız Kaan'ın taktik hesabı çok kuvvetli, saniyeleri de kalsa bu hesapları yapmayı başarıyor. G çarpı H4 alındıktan sonra vezir çarpı H4, şah G1 zaten tek hamlelerden bir tanesi diyebiliriz. Çünkü çok fazla bu taşlara maruz kalmış durumda. Vezir H3 gibi bir hamle de tabii ki yapılmayacak. Şah G1 hamlesinden sonra G3 geliyor. Ver kaleyi. Kale nereye oynayabilir? D2 karesine kaçıyor ama bu oyunun beyazlar adına son hamlesinde oluyoruz. Çünkü şimdi Yağız Kaan bir de G2 oynayınca mücadele sona ermiş. Neden sona ermiş? Rakip Yağız Kaan burada F1'deki kaleyi isterken rakip basitçe bu kaleyi kaçamaz mı? O kale kaçılamaz çünkü vezir H1'den başlayan ve artık mat varyantı ile biten çok güzel planlar var. Kale çarpı F5 alabiliyorum burada. Sen alamıyorsun çünkü vezir çıkabileceğim ve devamında da Yağız Kaan'ın bu şahı kolaylıkla mat ettiğini görecektik. Veya başka bir deyişle kale çarpı G2 alsın. Kaleyi kaçmasın belli ki, yani o piyondan sonra başımız belaya giriyor. At çarpı G2, şah çarpı G2'den sonra da bu kez kale G8 ile birlikte siyahların hücumu devreye girecek. Tek kaçabildiği yer burası. Vezir F4, tek kaçabildiği yer. Kale G2, kale F2 kapatırsa alacağım. Herhangi bir yere kaçarsa da hatta şöyle kaçalım. Vezir D4 mat var. Diğer taraflara kaçarsa da vezir D2 ile birlikte mat olduğunu görecektik. Burada en mantıklı varyant şuymuş beyazlar adına. O da herhalde Kalogeris bunu hesaplayıp oynamak istemedi. Kale G2, at G2, şah G2'den sonra kale G8 ve vezir çarpı G8, şah çarpı G8 durumunu devam ettirmek istememiş Yannis Kalogeris. Çünkü ne yapacak burada? Vezire kale bir konum var. F6 sürse şah F7 ile karşılayacağım. At çarpı C6 alamıyor çünkü vezirin hemen şah çekip at aldığını görüyoruz. Vezir G4 şahlar var. Vezir G5 şahlar var. İkinci yataylara sızacağım. Piyonları toplamaya çalışacağım ve çok kolay bir oyun olacağını düşündüğü için Yağız Kaan adına Kalogeris burada mücadeleyi terk etmekte buluyor çareyi. Yağız Kaan yani açılışta hafif bir üstünlüğü vardı. Ardından şah kanadına döndü. Şah kanadında rakibin de birçok savunması olmasına rağmen en sonunda baskı yapa yapa şah kanadını kale fedasıyla yıktı ve sonunda kazanmayı başardı. Yağız Kaan Avrupa Şampiyonası'nda ilk 3 oyunda 3 galibiyet aldı ve tamamen mükemmel şekilde devam ediyor. Bakalım 11 turluk Avrupa Şampiyonası'nda ustalarımız neler yapacak ve kaçıncı sırada bitirecekler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü diğer videomda bahsetmiştim ama tabii bugünkü yani diğer videoyu izlemediyseniz tekrar belirtmemde fayda var. Bugün 10 Kasım Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının, vücudan ayrılışının yıl dönümü. Onu saygı, özlem ve minnetle anıyoruz. Yani vücudu aramızdan ayrıldı ama fikirleri bizle birlikte yaşamaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.